O yüzden Allah vettehadallahu İbrahim'e halila diyor. Allah İbrahim'i dost edindi. Niye? Aya, güneşe, yıldızlara baktı, döndü yüzünü Allah'a. İnni veccehtu vecihiye. Ben yüzümü döndüm yeri göğü yaratana. O görüşmeler olduğunda meslek sahibi değildim. Mesela bir mesleğim yoktu. Allah razı olsun hiçbir zaman bana şu kelime, şu soru yöneltilmedi. Ya bunun işi yok, bu askerlik yapmamış. Bunlar asla kriter olmamalı. Bir insan <laughs> askerliğini yapmamıştır, yapabilir yani, bir ara gider yapar. Ya da bir insanın işi yoktur ama çok kaliteli bir adamdır. Bir gün bir kapı açar Allah, bambaşka bir hal, bambaşka bir hayat olur. İşte dediğimiz şeyler sadece hanımlara özel bir şey değil. Biz erkeklerin de tesettürü var. Biz erkeklerin de koruması, muhafaza etmesi gereken değerleri var. Anlatabiliyor muyum?
Benim hayatım sonradan değişti. Ailem gibi düşünmüyorum. Ben artık ahiretimi önemsiyorum. Onlar namaz kılmıyor.
Bravo.
Beni namazsız birisiyle evlendirmek istiyorlar. Burada onların sözünü mü dinleyeceğim? Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kimle beraberiz tahmin edin. Sürpriz. <laughs> Aa, sen ne ara geldin ya?
Aa.
<laughs> Hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Adaşım abim. Öyle diyeyim. <laughs> Selmi olsun.
Evet, Osman Bostancı ile beraberiz bugün.
Elhamdülillah.
Hani seni zaten sema alemi tanıyor. Melaike arasında meşhurmuşsun.
Estağfurullah.
Sürekli seni dinlemeye geliyorlarmış. Peki yeraltı dünyasında, toprağın altında olanlardan da belki tanıdıklarım vardır. O kısmı açmıyoruz.
Tamam.
Kerametlerini gizliyoruz.
Estağfurullah.
Belki tanımayan vardır. Bahtsız, belki nasipsiz birisi olmuştur. Hani onun da kusurunu affederek. Şöyle bir kendini tanıtırsan öyle başlayalım.
Evet. Abi öyle bir giriş yaptın ki yani <laughs> nasıl olacak şimdi? Şöyle bir cevap vermem lazım girizgaha. Sema alemi tanır. Çünkü niye? Hani Kur'an-ı Kerim okuduğumuz zaman melekler dinlemeye gelir. Bu bana özel bir şey değil. <laughs> Yer alemi tanır.
<laughs>
Niye? Hep okuduktan sonra onlara da okuduklarımızdan göndeririz. Kimim? 95 yılında Bursa'nın İznik ilçesinde doğdum. İlk öğretimi, orta kısmı derken İznik'te, doğduğum mahallede tamamladım. Derken hayatın benim için değiştiği nokta İmam Hatip Lisesi. Bursa Merkez İmam Hatip Lisesi'ne başladım ve benim için orada yolculuk başlamış oldu. Hani men seleke tarikan ilmen diye başlayan hadiste hani her kim ilim yoluna salik olursa, o ilim yoluna dahil olursa diye o hadisi şerif. Tabii onu o yolculuğun başında pek anlayamıyorsunuz ama ilerledikten sonra geri dönüp bakınca aa orası aslında ilmin başladığı yermiş diyorsun. İmam Hatip Lisesi 2009-2013, ardından 2013-2018 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, 2018-2020 Londra Dil Eğitimi ve Master, 2021 itibariyle de Ege Üniversitesi Birgivi İslami İlim. Ne oluyor? Söyleyemedim.
<laughs> Beni görünce heyecanlandın tabii.
<laughs> Söyleyemedim. Seni görünce heyecanlandım.
<laughs> Yani hak veriyorum.
Ege Üniversitesi Birgivi, değil mi?
Ben de kendimi görünce bazen heyecanlanıyorum.
<laughs> Birgivi ismine çok alışkın değiliz ya.
<laughs> Aman yarabbim.
Hep İslami ilimler diyoruz.
Hı hı.
Rahimahullah diyelim İmam Birgivi Hazretleri. Birgivi İslami ilimlerde de Kur'an-ı Kerim ve kıraat alanında öğretim görevlisiyim. Yani böyle kısa geçtim ama aralarda detaylar var, onlara da herhalde değiniriz.
Tabii sonra konuşma içinde zaten gene konuşuruz.
<laughs> Eyvallah.
O detaylara da gireriz.
Şimdi yaşımı mesela çok soruyorlar. Kaç yaşındasın? Diyorum ya kimilerinin çocuğu yaşında, kimilerinin abisi yaşında. Ya bu da amma politikacı ya.
Kaç yaşındasın kardeşim? Söyle diyorlar şimdi.
Yaşımı sormayın, yaşamadım ki.
TRT'ye katıldığımda 23 yaşındaydım. Ha, o zaman şu anda <laughs> falan. İnsanların yaş takıntısı olur.
Evet.
Ben de diyorum ki yani yaş sadece bir sayı. Hani bir rakam. Önemli olan bizim olgunluğumuz. İmanda da böyle yani. Mesela belki diyelim 60 yaşında bir birey. Lakin imanı belki 9 aylık bile değil. Lakin 18 yaşında bir kalp ama iman yani 60 yaşındaki bir insanın ulaşamadığı bir seviyede belki de. Allah'ım iman olgunluğu nasip eylesin.
Amin. Kendini kaç yaşında hissediyorsun ki?
Kendimi kaç yaşında hissediyorum? Yani imani noktada Rabbim inşallah olgunluk nasip etsin duasıyla beraber. Yani gençliğimizin baharındayız daha.
Ergenim diyorsun.
<laughs> Hani 18 hep kalmak isterim.
<laughs> Z kuşağı.
İlmi faaliyetlerim için, çabam için, gayretim için ama ben şu anki yaşımdan çok memnunum aslında. Yani 26 yaşındayım. Oh sonunda söyledi diyorlar şimdi bizi dinleyenler.
<laughs>
<laughs> 26 yaşında da çok gencim. Önüme baktığımda, biyografileri okuduğumda çok şeyler yapabilirim. Ama şunu çok iyi biliyorum ki benim yaşımda çok büyük şeyler başarmış insanlar var ilim dünyasında. Yani bunun örnekleri basitçe mesela, basitçe dediğim şahsı değil.
Hı hı.
Aklıma ilk gelen çok meşhur olduğu için İmam Gazali 20'li yaşlarında ilk kitabını veriyor.
Hı hı.
İlk kitabını telif ediyor. Bizim 20'li yaşlarda üniversiteye daha hazırlanıyor öğrenci arkadaşlarımız. Ha yok mu 23-24'ünde harikulade güzel işler yapan, hepsini takdir ve tebrik ediyorum ve onlardan olmayı umuyorum, dua ediyorum. Bunun duası içerisindeyim. Çünkü niye? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ya hani iki şeyin kıymetini bilmekte insan ziyana düşmüştür. Bir, boş vakit. İki, sağlık. Şimdi gençler diyor ki ya zaman geçmiyor. Of puf. Halbuki bir işe koyulduğun zaman zaman nasıl geçiyor? Zaman senin aleyhinde mi sorgulamaya başlıyorsun çünkü uçuyor yani. Bir cuma oluyor, bakıyorum gene bir cuma olmuş, gene bir camideyim cuma olmuş. Diyorum bu cumalar yan yana mı geldiler yani? <laughs> Nasıl oluyor böyle? Rabbim bereketlendirsin.
İşimiz vaktimizden. Aynen, işimiz vaktimizden gerçekten çok. Daha da çok ihtiyaç da var. İnşallah Rabbim koşmayı nasip etsin.
Amin.
Tabii bu yolda, bu çetin yolda tek başına yürümek de zor olduğu için herhalde kendine bir yol arkadaşı seçmeyi mantıklı buldun.
Elhamdülillah.
Şimdi hayırlı olsun, yeni evlendin.
Elhamdülillah. Allah şükür.
Şimdi onunla ilgili birkaç sorumuz var. Yani senin magazin hayatına <laughs> biraz gireceğiz.
Özel olmasın <laughs> falan diyormuşum şimdi.
<laughs> Zaten artık yeni evlendiğiniz için evlilik tarihinizi falan çok net hatırlıyorsundur.
Tabii canım, şimdi onları da hani yani aslında şu an unutmuşum falan diyormuşum, <laughs> şaka yapıyorum yani.
Onu sormaya gerek yok diyorsun. <laughs>
Elhamdülillah Haziran'ın son haftalarında öyle.
Tam tarihi vermiyorum diyorsun.
<laughs> Bende kalsın.
<laughs>
Ya hepsini hatırlıyorum. Tarihlerde anacığızımdan böyle diyeyim bir kalma hasletimdir. Unutmam çok yani. Ne zaman ilk görüştük, ne zaman ilk bir görüşme oldu. Ardından ben <laughs> hatırlamıyor aslında.
Arkadaşlar şu an zaman kazanıyor fark ettiyseniz. Tarihi hatırlamak için. <laughs>
Hatırlıyorum evet elhamdülillah. 25 Haziran İstanbul ayağı, 26 Haziran'da İznik ayağı.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Ama inanın 6 ay geçmiş yani. Ne zaman, ne ara, nasıl
Allah bereket versin. Yani bu ebedi saadette yol arkadaşın olacak olması yani işi çok farklı bir boyuta taşıyor.
Amin.
Ben mesela evlendiğimde şöyle hissetmiştim.
Kesinlikle.
Eşim de aynı şeyi hissetmiş. Ona sordum. Dedim sanki biz 50 yıldır evli gibiyiz hissediyorum. Yani sanki sen her şeyimi biliyorsun, ben her şeyini biliyorum.
Elhamdülillah.
Sanki hiç bekar değilmişim gibi bir zihin Cenab-ı Hak yükledi bana.
Çok güzel.
Öyle oluyor. O
Şimdi bu bir nimet bence abicim, balla kestim sözünü ama mesela burada Rabbim doğru insana denk getirsin diye dua ediyoruz. Çünkü gerçekten gönlünün gönlüne uymadığı geldiği an cehenneme gerek yok. Gir cehennem, çık cehennem. Ama gönlünün rastladığı Allah'ın senin için hayırlısı olduğunu murad ettiğine razı olduğunda cennete gerek yok. Gir cennet, çık cennet. Nereye gir? Evine. Gir cennet. Orası cennet senin için. Dünyadaki cennet. İnşallah ahirete uzanan bir cennet. Allah Celle Celaluhu bütün kardeşlerime, bütün arkadaşlarıma inşallah gönüllerindeki hayırlıyı nasip eylesin. Israr etmemek ve büyüklere danışmak gerekiyor. Yani bu hakikaten önemli evlilik yolunda.
Kesinlikle. Hazreti Ömer'in bir sözü geldi aklıma. İmandan sonra en büyük nimet saliha bir eştir diyor. Gerçekten büyük bir nimet. Gerçekten ebedi bir saadetin bu dünyadaki başlangıcı. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evliliği imanın yarısını kurtarmak olarak tarif ettiği bir hadisi var ya. Ama saliha bir eş seçilmezse eldeki kalan yarı da gider. O yüzden Cenab-ı Hak kardeşlerimize saliha bir eş seçmeyi nasip eylesin.
Evet. Amin.
Cenab-ı Hak kısmetlerini öyle salih ve saliha insanlar çıkarsın. İşte burada kritik sorumuz geliyor. Herkes de bu soruyu çok merak ediyor. Osman Bostancı eşiyle nasıl tanıştı? Bu süreci bizimle paylaşabilir misin?
Evet. Eşimle tanışmamın bir öncesi var doğrusu. Yani direkt böyle ben seninle konuşabilir miyim, görüşebilir miyim tarzında olmadı. Bu noktada aile faktörünün çok önemli olduğuna inanıyorum. Nasıl? Çünkü evlendikten kısa bir süre sonra sadece eşinizle evlenmediğinizin farkına varıyorsunuz. İşte o farkındalıkta elhamdülillah iyi ki diyorsanız iyi bir ömür sizi bekliyor. Ya da ya bir sıkıntı mı var acaba falan diyorsanız hazırlıklı olun. Fırtınalara, rüzgarlara, tsunamilere. Ne demek istedim? Elbette sizin yaşayacağınız bir hayat eşinizle, öyle mi? Öyle. Ama şu faktörü asla unutmayalım. Hiçbir anne baba evladının kötülüğünü istemez. Hele hayatına ortak edeceği insan noktasında hiç istemez. Allah ebeden razı olsun. Her iki ailede aile dostuydu. Biz daha evvelinden tanışıyorduk. Ama ben bu tanışma öncesinde aile dostluğu çok eskiye dayanmıyor. O da yine Kur'an vesilesiyle Dolmabahçe Camisi'ne girerken o esnada ileride kayınbabam olacak kişiyle tanıştım. Ama nasıl? O dedi ki aa Osman'cığım dedi, nasılsın, hoş geldin dedi. Yıl 2016 olması lazım. Videolardan görmüş sağ olsun. Ben de bütün samimiyetimle çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Her zaman o samimiyeti göstermeye çalışıyorum. Çünkü insanlar Osman ya da Ahmet için değil, Kur'an hafızı olduğu için bu samimiyete bizi ne yapıyorlar? Layık görüyorlar.
Ve biz de aynı şekliyle Kur'an'ın bizdeki o nimetiyle karşılık vermemiz şart. Bence bu bir görev bizim için. Bütün hafız arkadaşlarıma da buradan böyle bir şey söylemiş olayım.
Kayınpederin mi seni seçti yani?
Yok, öyle olmadı.
İşte tam ideal bir damat. <laughs>
<laughs> Öyle olmadı. Kader ağlarını ördü diyelim. İlk başta ben amca diyordum yani.
Evet.
Amca nasılsın, iyi misin, işte nasıl gidiyor her şey falan. O geçişi de zor yaşadım <laughs> zaten.
<laughs>
Amca dediğiniz bir insana baba demek çok süreçti benim için. Elhamdülillah derken gördüm, gönlüme de düştü. Sonra aileme danıştım. Ne dersiniz? Çünkü işi tam tersi yönden götürdüğünde farklı felaketlere sebep olabiliyor. Gör, beğen, gez, konuş, sonra aileye aç, farklı sonuçlar doğurabilir. Lakin ben ilk önce gönlümü aileme açmak istedim. Onların görüşlerini, fikirlerini almak istedim. Ve onlar da şu anıma kadar her zaman, her konuda danıştığımda Rabbimin muvaffakiyetini hissettim. Yani burada aileye büyük önem düşüyor. Anne babalarımızın da. Ve bence bu rahatlığı da evlatlarına vermeliler, biliyor musun? Anne, baba, ya ben bu kızı beğendim diyebilme rahatlığını evlatlarımıza vermeliyiz. Yani eğer bir kız babasına, annesine samimane bu niyetini açamıyorsa bence diyaloglarda problem var. Sırf bu yüzden çok hayat zelil oluyor. Onlar da dediler ki onayladılar, olur bu iş. Sonra biz ailelerimizin gözetiminde bir süre görüştük, konuştuk derken nişanlılık süreci, ardından da düğün. Ve elhamdülillah Rabbim bir ömür bunu sürdürebilmeyi nasip eylesin. Çünkü niye? Hafızlıkta da ben aynı şeyi söylüyorum Osman abi. Yani bir şeyi yapmak, bitirmek, olmak, etmek değil. Onu sürdürebilmek daha önemli bir meziyet. Zira şeytan çok ilim sahibi biriydi. Lakin o ilmini hakkıyla devam ettiremedi. Kibrine yenildi. İşte biz de yani bir şey oldum, oh geri yaslanmak değil. Asıl şimdi başlıyor. Evet, kolları şimdi sıvamam lazım dememiz gerekiyor. Evlilik de öyle. İmzayı attın. Aa çok güzel, herkes alkışlıyor falan. <laughs> Ama günün sonunda sorumluluklar, işte tavır, ardından davranış, ömrünü değil mi? Abi yani düşünsene, bir kahvenin 40 yıl hatırını söylüyor bizim büyüklerimiz. Ya bir ömür yaşıyorsun. Bir insanla yaşayacaksın. Efendimiz Aleyhisselam'ı örnek almadan nasıl başarabiliriz ki bunu? Mümkünatı yok. O noktada ailelerin birbirini tanıyor olması benim işimi çok kolaylaştırdı yani. Şahsi bir cevap olacak. <laughs> Benim işimi çok kolaylaştırdı. Birçok olası problemi bu nokta bertaraf etmiş oldu. Yani ben bunun bir rahmet olduğunu düşünüyorum.
Bu da aslında biraz sözünü kestim ama şöyle bir şey zihnimde canlandırıyor. Şimdi kardeşlerimiz bunu izleyince diyecekler ki ya ne kadar şanslıymışsın. Ya Allah işini denk getirmiş senin yani. Sen şanslısın.
Doğru.
Ama işte aslında biraz ilim noktasında araştırınca insan görüyor ki Cenab-ı Hak şöyle bir şey söylüyor. Siz benim dinime yardım ederseniz ben sizin gören gözünüz, işiten kulağınız, yürüyen ayağınız olurum.
Doğru. Tabii.
Yani aslında burada mesele Cenab-ı Hakk'ın dinine gayret edip fedakarlıklarda bulunan insanın o büyük amacına giderken Allah'ın ona inayetiyle yardım etmesi.
Tabii herkesin hayatında neticeye bakıp da isteyebileceği bir şey ama işin bir de öbür perde arkasında bir bedel ve gayret kısmı var.
Evet.
Şimdi o kısma biraz sonra belki geliriz ama şu nişanlılık ve evlilik sürecinde elbette bir takım tespitlerin olmuştur. Ya şu konuyu kardeşlerime keşke söyleyebilsem, tavsiyelerim, şunlardan mutlaka kaçınmalısınız dediğin uyarıların var mı?
Evet. Evet. Şimdi tabii daha taze bir elhamdülillah süreç içerisindeyiz. Rabbimden sağlam bir şekilde ilerlemeyi hep arzu ediyorum, dua ediyorum kendisine bu noktada. Birincisi çok net olmak lazım. Çok net olmak lazım. Asla rol yapmamak gerekiyor.
Evet.
Yani ben çiftçi bir aileden geliyorum. Mesela benim babam zeytincilikle ilgileniyor. Bahçelerimiz var vesaire. Şimdi ben o süreçte mesela asla kendimi olmadığım gibi göstermeye çalışmadım.
Çok önemli.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve konuşmalarımızda dedim ki hani yeri gelir biz anne babamıza tarlada, bahçede yardım ederiz. Çünkü ben öyle büyüdüm. Hala da giderim. Şu an mesela zeytin dönemi. Ben 2-3 defa aileme kalktık İzmir'den gittik mesela. 3-4 gün boyunca yardım ettik. Allah razı olsun eşim hiçbir şey demedi bana. Ya ne alakası var? Şimdi böyle tarlaya mı gideceğiz biz falan gibi bir tepkiyle karşılaşmadım. Hatta hadi annemlere yardım etmemiz lazım. Bak onlar oradalar dediler.
Elhamdülillah.
Şimdi ben bunu duyunca ben nasıl şükretmem? Elhamdülillah. Ama ben farklı bir senaryo, farklı bir hayat, farklı bir tablo çizseydim belki de derdi ki ya bir saniye ne münasebet. Sen bana hiç bunları söylemedin ki. Ben niye gideyim ki? Dese huzursuzluk, problem, arada kalacaksın. En sevmediğim şey. Rabbim yaşatmasın. O yüzden net. Ya ben direkt şu cümleyi kurduğumu çok iyi hatırlıyorum. Dedim ki ismiyle hitap ederek. Gün gelir seninle tarla eşyalarını giyeriz, tarlaya gideriz. Ama gün gelir protokolde dedim yemek yeriz. Ve Allah Celle Celaluhu bu sözümü nasip etti. Yani mesela işte biz buraya birlikte geldik. Ama belki 2 hafta sonra tarlaya gideceğiz İznik'teki. Ve ben bu hayatı çok seviyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü hep böyle şaşalı, hep işte hocam, hocam ifadeleri değil.
<laughs>
Ki ben bunu asla şahsıma almıyorum hiçbir zaman. Onun hafızlık kıymeti vesilesiyle olduğunu söylemiştim. Hatta şöyle bir hatıram da var. Hep anlatıyorum. Anlatırken de keyif <laughs> duyuyorum anlatırken. Almanya'da bir programa katılmıştım. Kitap fuarı da vardı. Dinleyenlerden arkadaşlarımız böyle ya hocam işte buraya da imza atar mısınız? Hatıra olsun, sizin bir imzanız olsun gibi. Hani böyle imza atıyoruz. Benim için de değişik bir tecrübe. Ondan sonra ben Türkiye'ye döndüm. İş var yani köyde. Babam da sabah <laughs> kaldırıyor. Oğlum hadi diyor tarlaya gideceğiz, iş var, dinlenmedi mi diyor. Ben kalktım şöyle bir. Hemen üstümü giyindim gittik. Sonra yani işte şeytan uğraşacak ya. Boruları taşıyoruz böyle tarlayı sulamak için. Su olduğu için üstün kirleniyor tabii ki yani. Dedim kendime ya dün ben imza atıyordum <laughs> böyle bir yerlere. <laughs> Ne ara buraya geldim. Sonra dedim ki ya şükürler olsun. Ne kadar terbiye ediliyorum yani. Gaza gelmeye gerek yok. Çünkü insan başladığı yeri unutursa sonraki aşamaların hiçbir önemi yok. Yani o yüzden ben yapmacıklığı hiçbir zaman tasvip etmedim. Edilecek bir şey de değil. Zaten nifak değil mi? Münafıklık alameti yani. Haşa, Allah korusun. O yüzden olduğumuz gibi görünmemiz gerekiyor yani o süreç içinde. Çünkü niye? Markete gidiyorsun, çarşıya gidiyorsun, pazara gidiyorsun. Yani portakalı alırken seçiyorsun abi. Elmayı alırken bakıyorsun çürük var mı diye. Tabirim mazur görülsün. Ömür paylaşıyoruz. O elma orada çürüse kıymeti yok. Atarsın. Atmamalısın ama atarsın çöpe gider. Lakin eş öyle bir şey değil.
Ömrünü her sabah uyandığında o var. Akşam yatıyorsun o var. Kalkıyorsun. Böyle beraber yürüyoruz. Mesela refik ne demek biliyor muyuz hocam? Böyle anlatayım, öbür sorular varsa geçelim. Arap diliyle alakalı da belki bir ufak bir detay olabilir. Mesela büyüklerimiz demiş ya evvel refik ba'de tarik. Evvela refik, yol arkadaşı, sonra yol.
Yol arkadaşı. Sonra yol.
Niye refike yol arkadaşı dedim? Çünkü kelime manası şu. Yolda bir takım sıkıntılar meydana gelebilir. Yol bazen puslu olabilir. Yol bazen karlı olabilir, kaygan olabilir. Bazen de dört yol, böyle dubleks yollar da olabilir. Ama rafik kelime anlamı şu. Zor zamanlarda yanında olan arkadaş demek. Dikkat edin, sahabe de arkadaş. Peygamber Efendimizin arkadaşları demiyoruz. Sahabe diyoruz. Sahiplik kelimesinden, kökünden geliyor. Neye sahip onlar? Hazreti Adem'den günümüze kadar gelen iman davasına sahip çıktıkları için onlara ashab diyoruz. Bu da arkadaş demek. Peki biz halil, dost, arkadaş. Ona da halil. Halil'e de arkadaş manasını veriyoruz Arapçada. Halil ise şu, şeksiz, şüphesiz seninle arkadaşlık eden kimse demek. O yüzden Allah vettehadallahu İbrahim'e halila diyor. Allah İbrahim'i dost edindi. Niye? Aya, güneşe, yıldızlara baktı, döndü yüzünü Allah'a. İnni veccehtu vecihiye. Ben yüzümü döndüm yeri göğü yaratana. Şüphe etmedi o günden sonra Allah'ın dostu oldu. Biz celis deriz. Celis de şu, ahbaptır, arkadaşlığın vardır. Denk gelmişsindir ya gel bir çay içelim. Celese oturmak demek. Yani otururken iki çift kelam ettiğin insan. O da arkadaş. Arapça böyle zengin. İşte rafik o yüzden önemli. Yol taşlı, puslu olabilir. Evvela yoldaş lazım, sonra yol. Yol zaten ömür, hayat gidiyor işte bir şekilde ama yoldaşın sağlam olduğunda yol da keyifli oluyor.
Ben de hemen bir hatırayı canlandırdı bu. Ben de eşimle evlilik aşamasında konuşurken dedim ki iyi günde herkes iyidir zaten.
Bravo.
Gel biz kötü günü konuşalım. Hani şu an gelirim iyi bir seviyede, işte hayat şartlarım iyi bir seviyede ama gün gelir, işler bozulur. Her şey kötü gider. Hiçbir şeyim kalmadığı zaman, bir kuru ekmeğim kaldığı zaman bunu bölüşecek kanaatte benimle yürüyebilir misin? Esas o kötü günleri konuşalım. Mesela aramızda bir fikir anlaşmazlığı çıktı. Bunu neyle çözeceğiz diye aramıza sünnet-i seniyeyi koymaya var mısın diye. Benim tek şartım budur diye konuşmuştuk. Ve elhamdülillah hala işlerimizi bu çözüyor mesela.
Mesela elhamdülillah ben de o görüşmeler olduğunda meslek sahibi değildim. Mesela bir mesleğim yoktu. Allah razı olsun hiçbir zaman bana şu kelime, şu soru yöneltilmedi. Ya bunun işi yok, bu askerlik yapmamış.
<laughs>
Bunlar asla kriter olmamalı. Bir insan zengin olabilir ama ahlaksızdır. Bir insan <laughs> askerliğini yapmamıştır, yapabilir yani, bir ara gider yapar. Ya da bir insanın işi yoktur ama çok kaliteli bir adamdır. Bir gün bir kapı açar Allah, bambaşka bir hal, bambaşka bir hayat olur. Yani bunlar kriter olmamalı. Aslında hiç bunlara değinmedim. Lakin sen söylediğin için hani söylemek istedim arkadaşlarıma. Maddi noktada bir kaygı olduğu an inanın o maddi sıkıntılar da hemen sizi bulmaya başlıyor. Kaygıyı nereden buluyorsan Allah seni orayla imtihan ediyor. Çünkü vaadi var. O vaadine iman etmediğimiz için de imtihan geliyor. Şu Nur suresi: "İn yekunu fukara yughnihumullahu min fadli." Eğer onlar fakir iseler Allah onları fazlından ikramlandırır, zenginleştirir.
Vaat bu. Yani benim param yok, nasıl evleneyim? Hayır. Bu kriter olmamalı. Sen bir niyetine gir. Bak Allah nasıl yoldaşları gönderiyor. Nasıl dertleri gönderiyor. Allah evlilik yapana yardım eder. Ben bunu hissettim, ben bunu gördüm. Bizatihi yaşadım. Ha, Allah'a şükür durumumuz da iyiydi. Lakin tabii bir külfet sonuç itibariyle. Ama cesur olmak, iman etmek lazım.
Tam aksini düşününce de öyle değil mi? Yani mesela işleri çok iyi diye kızını versen, adam ama ahlakına bakmasan, ahlakı kötü birisi ise hem evlilik hayatında zehir olur veya ticareti bozulur, işi bozulur adamın.
Ha, bravo.
Her şey gittikten sonra o zaman o kötü ahlakını iyice fark etmeye başlarsın, perişan olursun.
Hani sabah kahvaltıda söyledin ya abi, hani amaç ve araçlar karıştığı an frekanslar gidiyor.
Aynen.
Ve bir daha da çok zor bulunuyor. Yani amaç bir insanın ömrü bir ev, bir araba için heba olamaz ya. Allah bizi bunun için yaratmadı. Biz daha çok ulvi ve daha böyle yani mükemmel bir görev için buradayız. Ne ki ya, bir ev yoktur kirada yaşarsın. Araban yoktur otobüse binersin. Ya bugün vardır yarın olmayabilir. Daha güzeli olabilir. Bu kriter değil. Bu bir sevinç, mutluluk kaynağı değil. Biz mesela ilk dönem İzmir'e taşınınca masa yoktu mesela. Yerde yiyorduk.
Süper.
Sonra masa geldi. Yemeğin lezzetinde bir değişim olmadı ki. Ama ben yemeği yerken eşimin yüzüne baktığımda ne yaptım bugün? Anlatsana biraz dediğimde mütebessim bir yüz. Otururken de alıyorum. Masada da fark etmez. O lezzet aslında eşiniz, yemek değil. Ya da nerede yediğin, nasıl yediğin değil. Yani Allah korusun, Allah bir imtihan eder. Yalıda da otursan dersin ki ya şu boğaza atlayayım da öleyim. Allah korusun ya. Ama bir kulübede de yaşarsın, dersin ki Rabbime şükürler olsun, bak başım kapalı.
Elhamdülillah.
Yani bu kriter maddi olmamalı. Amaçlar araçlara karışmamalı diye düşünüyorum.
Peki evlenmek isteyen gençlere hangi ayeti tavsiye edersin? Yani böyle bu ayeti iyi ki biliyormuşum veya Kur'an'dan şu bölümleri iyi ki biliyormuşum, bunları böyle tedebbür etmişim, tefekkür etmişim ki evlilik hayatımda bundan çok istifade ettim dediğin hangi ayetler var? Az önce mesela söylediğin de buna dahildir herhalde.
Buna dahil o zaman bir öndeki ayetlere gidelim. Mesela Nur suresi 29, 30, 31'i çok iyi okumamız lazım. Şimdi tesettür ilk önce erkeklere geldi. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim ve yahfazu furucahum zalike ezka lehum innallaha habirun bima yasnaun. Sadakallahu aleyhi. De ki ey Nebi, ey peygamber, müminler gözlerini harama bakmaktan sakınsın. Irzlarını, namuslarını korusun. Bu onlar için daha hayırlıdır. Muhakkak ki Allah yaptıklarınız her şeyi bilir. Yaptığınız her şeyi bilir. Sonra ayet-i kerime yönü değiştiriyor. Ve kul lil mu'minat. Ve mümin hanımlara da söyle ey peygamber.
İlk başta müminler diyerek erkeklere.
Erkekler. Tabi siga müzekker.
Hı hı.
Çoğul yani erkek çoğul müminin. Öbürü müminat, müennes çoğul. Müminata da yani mümin hanımlara da söyle. Orada bir takım ifadeler. Yani aynı şekilde. İfadeler aynı. Onlar da ne yapsınlar? Gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Namuslarını, ırzlarını korusunlar. Yani şu namus, ırz dediğimiz şeyler sadece hanımlara özel bir şey değil. Biz erkeklerin de tesettürü var. Biz erkeklerin de koruması, muhafaza etmesi gereken değerleri var. Anlatabiliyor muyum?
Biz işi bir yere sıvıtmak deriz biz. Biliyor musun onu?
<laughs> Evet.
Sıvıtmak. Yani bir yere böyle sıvıtıyoruz, bir yere sıkıştırıyoruz. Sonra oradan gem vuruyoruz, dem vuruyoruz falan bir şeyler yapıyoruz. Hayır, öyle değil. Hele bir de ilk önce erkeklere gelmesi çok manidar.
Evet.
İlk önce biz ayağımızı denk almamız lazım. Sonra hanımlar. Ayetin devamı şu. Ve enkihul eyama minkum. Aranızdaki gençleri evlendirin. Dikkat edin. Kur'an ilk önce fertlere bir misyon yükledi. Ey mümin erkekler, ey mümin kadınlar. Sonra toplumsal bir sorumluluk yükledi Allah. Dedi ki aranızdan gençleri evlendirin. Yani burada büyüklerime ilk önce bir şey söyleyeceğim. Yani genç arkadaşlardan. Çünkü ilk iki ayet gençlere. Bu noktada önder olmak, örnek olmak gerekiyor. Çünkü hepimiz bir aile içerisinde büyüyoruz. Annemiz, babamız nasıl davranıyorsa biz de öyle eş, öyle baba, öyle anne oluyoruz. Bu noktada toplumsal sorumluluk almaya davet ediyorum ben büyüklerimizi. Çünkü belki gençler yanlışa düşmemek için uzaklaşıyorlar ya da hiç böyle bir endişeleri olmayıp felakete uğruyorlar ahlaken. Bu noktada ailelerin otoriter olması gerekiyor. Hani ben ilk sorduğun sorularda da hep aileye vurgu yaptım. Yani tecrübe edilen bir şeyi tekrar tecrübe etmek aptallıktır. Bu uçurumdan atlayan ölür. Aa dur bir de ben deneyeyim bakalım ölecek miyim? Yapar mısın bunu? Yapmazsın. Diyor ki yani böyle yaparsanız güzel olur. Evet, tamam bismillah dene onu. Ama sen burnun dikine dikine gidiyorsun. Hayır. Söz dinlersen abad olursun, dinlemezsen berbat olursun diyor mesela bazı büyükler. Ben söz dinlenmesi gerektiğine inanıyorum bu noktada. Ben seviyorum birader falan. Öyle bir şey yok. Yani güzellik dediğin kavram çok göreceli, değişken. Güzellik huzursa senin için yüz güzelliği önemli değildir. Güzellik senin için ahiret saadeti ise yani aradığımız ne? Onu bileceğiz. Bir de kendimizi tanıyacağız. Kendimizi. Ben neyi seviyorum, neyi sevmiyorum, benim için öncelik ne? Ve bunun için ben kiminle hayatımı paylaşabilirim? Ya biliyor musun bu kız var ya zengin bir aileden geliyor. Ben buraya bir kapağı atayım. <laughs> Öyle değil. Öyle değil. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın metodunu da takip etmemiz kesin elzem ve aynı zamanda sahabelerden örnekler, eşlerinden örneklere bakmalıyız. Ve ailelerimiz de bizlere güzel örnek olmalı.
Burada benim aklıma şey sorusu geldi. Bunu da merak eden çok vardır eminim. Benim annem babam onun sözünü dinlersem beni içki içen birisiyle evlendirecek. Allah'ın rızasına ters şeylerde annem babamın da sözünü dinlemek adına böyle bir adım atmalı mıyım? Yoksa benim hayatım sonradan değişti. Ailem gibi düşünmüyorum. Ben artık ahiretimi önemsiyorum. Onlar namaz kılmıyor.
Bravo.
Beni namazsız birisiyle evlendirmek istiyorlar. Burada onların sözünü mü dinleyeceğim?
Tabii şimdi ben 5 vakit namaz kılan bir aileden geldiğim için.
Ya, rahatla.
Ya Osman'cığım sen böyle konuşuyorsun ama bir de böyle var.
<laughs>
Rabbimiz uyarıyor. Lokman suresinde 1, 2 de Ankebut suresinde ifadeler birbirine benzer. Ve vassaynel insane bi valideyhi. Biz insana ana babasına iyi bakmasını, güzel davranmasını vasiyet kıldık. Emrettik. Ve in cahadake lituşrike bi ma leyse leke bihi ilm fela tuti'huma. Eğer bana şirk koşma noktasında ve kötülükler noktasında sana emrederlerse onlara uyma. Fela tuti'huma.
Yani Allah'ın rızasının sınırı dairesinde hareket etmek lazım.
Kesinlikle. Yani anne baba Allah'ın istemediği bir şeyi emrediyorsa orada Allah'ın emri evvela gelmeli. Öncelik o olmalı. Sonra anne babanın rızası. Yani bir süzgeç. Allah'ın rızasına uygun şeyleri mi emrediyor anne babam yoksa hayır? Hangisi? Eğer o süzgeçten geçiyorsa sımsıkı sarılmak lazım. Ama ben mesela olayı hakikaten buradan düşünmedim yani, değil mi?
Mesela sarhoş bir adamla, ne bileyim sırf zengin diye ahlaksız bir adamla evlendirmek istiyor. Hayır. Orada net bir tavır koyacaksın. Hayır, ben şu şu sebepten dolayı olmaz. Ben böyle hayatımı heba edemem maddi çıkarlara. Demeli. Demesi de lazım.
Peki burada işi nereye kadar götürmeli? Anne babasıyla kötü olmak seviyesine kadar da götürse gene de diretmeli mi? Burada üslubu nasıl olmalı? Onlarla kavga mı etmeli bunun için?
Çok güzel.
Yoksa hani saygılı mı davranarak?
Onun da cevabı hemen devam eden ayette. وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Onlara da iyilik et, iyilikle onları sahiplen dünyada. Dünyada onlarla iyilikle davranış göster. Yani bu senin arandaki itaatsizlik yine onların anne baba olarak haklarını vermemeye götürmesin. Anne baba olarak onlara kıymet ver, hizmetlerinde bulun. Lakin itaatsizliği şirki emrediyorsa da hayır. Dikkat edin. Hz. İbrahim babasına ne diyor? Ya ebeti. Ey babacığım, la ta'budiş şeytan. Şeytana ibadet etme. Merhameti duyuyor musun?
Evet.
Ya ebi demiyor. Ebi baba demek. Ama ebeti, ey babacığım, şeytana ibadet etme. Bak burada merhamet var. Yani tabii.
Zaten öf bile demeyiniz çok güzel bir belagat değil mi? O
Ve la tekul lehuma uf. Hani <laughs> bazı fikirler var. Allah korusun haricilerin mesela düşündüğü. Hani diyor ki Kur'an'da öf bile demeyin demiş. Ama bağırabilirsin. Hayır. Sana ne diyor? Akal. Yani en az şeyi de söylüyor ki öbürlerini zaten yapma.
aile aile yapamazsın.
Çocuğum sakın sobaya dokunma, elin yanar. Ha öyleyse ateşe elimi <laughs> sokabilirim. Hayır tabii ki de olmaz. Öf bile deme anne babana. O şu mübalağa ile olayın ciddiyetini anlatıyor Rabbimiz. Öf demiyorum ama lan diyorum. <laughs> Ya olur mu öyle şey? <laughs> Dalga mı geçiyorsun yani? Aklın, mantığın da süzgeci buna zaten izin vermez.
O zaman anne babayla fikir anlaşmazlığı oldu. Allah'ın emrine aykırı bir şey istediler. Evlilik konusunda anne babaya bu konuda mesela itaat etmedi kişi ama demek ki kavga etmeyecek veya sesini yükseltmeyecek.
Tabii.
Saygılı bir şekilde onlara olan sevgisini tekrar göstererek, hatırlatarak fakat evlilik konusunda yani bu konuda net olduğunu ifade etmeli herhalde, değil mi?
Usul. Ben kesinlikle katılıyorum. Yani günün sonunda bedel, günün sonunda fatura sizde. Maddi anlamda değil. Sonuç itibariyle bir hayat seçiyorsunuz. O hayat içerisindeki sürdürülebilirlik size ait.
Çınar altına mı? <laughs> Bir dakika milletin...
<laughs> Yok, size değil. <laughs> Kişi yani tercih yapmış, yol seçmiş.
<laughs> Evet.
Öyle. Mesela bir yerde babadan da öte geliyor eş. Doğru mu?
Evet.
Yani bununla ilgili peygamberimizden de örnek var. Diyor ben babansam Ali senin eşin. Hadi diyor onun yanına, onun yanına. Yani böyle bize nebevi metot bunu da söylüyor. Bir de ben şuna çok kızıyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Konu açıldığı için. Şunları tenzih ediyorum ama. Gerçekten eşine zulmediyorsa, gerçekten eşine yani gayri ahlaki şeyler uyguluyorsa eyvallah, anne babalar kızlarına sahip çıkmalı. Lakin iki kere tartışılmış evde. Baba diyor ki gel kızım ben sana bakarım.
Yuvaları yıkıyorlar yani.
Olmaz. Orada baba demeli ki ya problem nedir? Gelin bakalım bir konuşalım. Anlat oğlum, anlat kızım.
Bunlar çözülmeyecek şeyler değil diyecek belki.
Ha bunlar ne ki, biz neler yaşadık? Bak ne kadar sahiplenici. Sen bir çay koy bakayım kızım. Hadi gel.
Ya biz neler yaşadık biliyor musun? Bak böyle böyle oldu da şöyle oldu. O zaman o damat zaten ya da oğul kimse akıllıysa ibret alacak. Ama gel ben kardeşime kimseye laf söyle. Hadi ya bulunmaz Hint kumaşı mı yani senin kardeşin? Hayır, ne alaka? Herkes hata yapabilir. Mükemmel bir evlilik yok ki. Tartışabilirsin abi. İnsan insanla tartışmaz mı yani? Fikir bak, gözüm aynı değil, burnum aynı değil, sakalımın şekli bile aynı değil, sesim aynı değil. Olabilecek en mutedil alanda buluşmaya çalışıyorsun zaten.
Sen bir adım geri geleceksin, o bir adım geri gelecek.
Ha, tabii.
Herkes vazgeçecek.
Evlilik bu. Zor bir zanaat biliyorum. Şimdi diyorlar. Şöyle bakıyor bizim şu an videoyu izleyen amcalar. Ne diyor bu ya, 6 aydır evli. <laughs> Artist artist konuşuyor burada da. Ne biliyor mu falan. Hadsizlik etmek istemem. Lakin Rabbim inşallah bu söylediklerimiz nispetince güzel bir evlilik versin.
Sen bunu evlenmeden önce de konuşuyordun. Sonuçta bu senin şahsi hayatından ziyade sahabe-i kiramın hayatında var.
Eyvallah. Tabii.
Resulullah'ın hayatında var. Oradan çıkarımlar yapıyoruz.
Tabii tabii.
Allah razı olsun. Rabbim gönlümüzü, ruhumuzu, dinleyenlerin de ömürlerini, kalplerini Kur'an'ın nuruyla münevver eylesin, nurlandırsın ve bizlere de <laughs> dua edin.
Amin. Bize de dua. Bize de dua. Dua işte bize. <laughs> Bize de dua etsin.
İnşallah hepimizin kabri, ahireti Kur'an'ın nuruyla nurlansın.
Amin.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.